Adım Selma Uzuner. Kocaeli'nden geliyorum. İzmit'te oturuyorum. Yaklaşık 5-6 yıldan beri şeker hastasıyım. Alper Hoca'yı televizyonda 10 yıl öncesinden görmüştüm. Takip ediyordum. Araç kullanırken gözlerimde bulanıklık, aşırı yorgunluk, uykusuzluk, son zamanlarda yaşam kalitem çok düşmüştü. Ben bu ameliyatı olmak istiyordum ama doğru adresi bulamıyordum. Alper Hoca'yı takip ediyordum. Ben bir gün şeker hastası olursam Alper Hoca'ya ameliyat olurum diyerekten yola çıktım. Randevumu aldım, geldim. Muayenemi oldum. Sağ olsun doktorum bana ameliyat olabilirsin dedi. Ameliyatım oldum, 6 ay oldu. Benim yüksek tansiyonum vardı, uykusuzluğum vardı, aşırı sinir halim vardı, sürekli gece kalkıp atıştırmalarım vardı. Hepsi bitti. Şu an 6. ay kontrolümdeyim. 25 kiloya yakın kilo verdim. Hayat kalitem yükseldi. Yani kendimi daha dinç, daha güzel hissediyorum. Hastaneye geldiğimden beri gösterilen ilgi, alaka, yapılan ameliyat, hepsine. Yani ben anlatamıyorum, duygularımı anlatamıyorum. O kadar mutluyum, o kadar rahatım, o kadar güzelim ki bana bu güzelliği yeniden hayata doğmamı sağlayan Alper Hoca'ya gönülden teşekkür ediyorum.